Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm LGS öğrencilerime selam olsun hocam. Bomba gibi gidiyoruz. Pazar günü şöyle bir aktif dinlenme yapıyoruz. Genel tekrarlar yapıyoruz. Pazar günü video atmıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. En son sıfat fiili atmıştık, hatırlayacaksınız. Fiilimsileri konuşuyoruz. Dil bilgisi taktiklerini konuşuyoruz. Bir yandan paragraf taktikleri de devam ediyor. İçiniz rahat olsun. Onlar da gelmeye devam edecek. Bir paragraf, bir dil bilgisi yoğun bir şekilde kanal gidecek. Şöyle kanalı iyice bir toplayalım arkadaşlar. Herkes bir abone olsun. Kanal bir toplansın. Kitabı devreye sokacağız. Yani kitabı artık sizlere duyuracağız. Harika bir kitap hazırladım. İçerisinde tabloların, grafik yorumlamaların, sözel mantık, sözel muhakeme sorularının fazlaca yer aldığı, tek tek paragraf sorularının sınıflandırıldığı, basitten böyle ortaya, zora, en zora doğru 4-5 basamaktan oluşan yani mükemmel bir LGS kitabı. Öyle böyle değil hocam. Onun da zamanı inşallah gelecek. Haydi abone olmayı unutmayın, olur mu? O zaman haydi başlıyoruz. Gelsin. Evet, notlarımız geldi arkadaşlar. Arkamıza şöyle bir yaslanalım. Hakkını vere vere gidelim. Hiç acelemiz yok. Zarf fiilin özellikle bağ fiil olarak kullanıldığını biliyorsunuz diğer adının, değil mi? Aman dikkat. Bağ fiil çok sık kullanılan diğer adı. Bu bir kere unutulmasın. Peki şifremiz ne? Kenyalı Asiye, yani ken eki var, alı eli var, esiye kullanımı var. Kenyalı Asiye, unutma burayı, tamam. Ema'dan E, Ma'dan, tamam, Ema'da, Ema diye birisi olsun. Ema'dan, tamam. İnce ip, bakın dikkat, ince ip. Buraya kadar da her şey yolunda. Arakladıkça. Arak var ama la L yok biliyorsunuz. Araktıkça diye yazacağım. Arakladıkça olarak aklınızda kalsın. Kenyalı Asiye Ema'dan ince ip arakladıkça. Şifremiz bu. Bunun dışında arkadaşlar zaman zaman kullanılan maksızın meksizin, bir kere bu cepte kalsın. Durmaksızın gibi. Remez, gelir gelmez, görür görmez, yapar yapmaz. Bu da cepte kalsın. Bir de arkadaşlar dığında deyinde haydi canlanın, uyuyorsunuz. Vallahi uyuyorsunuz ya. Neyin peşindesiniz? Haydi bir canlanın arkadaşlar. Maksızın meksin tamam. Remez tamam. Dığında deyinde tamam. Eyvallah. Bir de ne var hocam? Casına cesine var. Bardaktan boşanırcasına yağıyordu yağmur gibi gibi gibi. Tamam. Bunların tamamı zarf fiil ekidir. Biz zaten biliyoruz hocam bunu. Sen bize öyle bir taktik ver ki altını çizip de ya bu zarf fiildir dediğimizde şüphemiz olmasın, arkamıza hiç bakmayalım. Hocam burada harika taktiğimiz şudur. Lütfen unutmayın, bakın çok önemli bir vurgu yapacağız. Evet, nedir o hocam? Hemen şöyle yapmış olduğum, mutlaka zarf fiil dediğin şey nasıl ya da ne zaman sorusuna cevap vermek zorunda. Al sana taktik. Taktiğimiz bu arkadaşlar. Nasıl ya da ne zamana cevap vermek zorunda. Ne olursa olsun mutlaka nasıl ya da ne zamana cevap verir, ikisinden birine. Ama her şeyden önce mutlaka fiile gelmesi gerektiğini bu eklerin unutmayın arkadaşlar. Bir sözcüğün altını çizip de yahu bu acaba zarf fiil mi?
Ya da sıfat fiil mi ya isim fiil mi dediğinizde hemen öncesine bakıyorsunuz. Bir öncesindeki ifade mutlaka fiil olmalı. Fiil kökü de olabilir, fiil gövdesi de olabilir. Fark etmez. Eki çiziyorsunuz, ekin altını. Bir öncesine bakıyorsunuz, mutlaka fiil olması gerekiyor. Ama ilk adımımız neydi? Yüklemi kapatmak. Yüklemi kapatıyoruz. Yüklemde eylemsi aramayacağız çünkü. Yüklemi kapatıp öyle arıyoruz. O zaman haydi ben şurayı bir temizleyeyim, tertemiz yapayım. Şöyle güzelce örnekler üzerinden gidelim ama çok kalite örnekler üzerinden, derece yaptıracak örnekler üzerinden. Evet, örneklerimiz gelsin arkadaşlar. Bakın ne diyoruz. Hemen tane tane yazalım istiyorum. Diyor ki bu konuşmadan çok güzel başladık. Çok güzel başladık. Bu konuşmadan tamam dersler çıkardık diyor. Cümleye bakar mısın? Dersler çıkardık. Güzel. Tamam, şimdi ders çıkarmak. Ders çıkarmak bizim kalıp ifademiz. Orayı görmüyoruz bile. Cümleye bakıyoruz. Cümleye baktığınızda madan meden bizim dikkatimizi çekiyor. Kenyalı Asiye Ema'dan demiştik. Hocam oradaki madan meden değil mi bu? Diyorsun değil mi ister istemez? Lütfen bir şöyle kafanı yüzünü salla hocam. Bir kendine gel. Bir kendine gel. Bak Allah aşkına. Şimdi bu konuşmadan derken bu madan meden zarf fiil mi değil mi? Peki soruyorum yüklemimize. Dersler çıkardık. Ne zaman dersler çıkardık? Cevap yok. Nasıl dersler çıkardık? Cevap yok. Demek ki bu cümlede zarf fiil yok arkadaşlar. Peki bu madan meden ne? Bakın dikkat. Bu konuşmadan dersler çıkardık. Bir konuşma var. O konuşmadan dersler çıkarılmış. Yani aslında danden bildiğimiz ayrılma haleki canım. O dursun, ismin haleki. Onunla işimiz yok. Mame burada aman dikkat. Zaman gelecek konuşacağız. Hatırlıyorsunuz eminim. Mayışmak şifresinden mame ış iş makmek. Bu bir isim fiil ekidir. Hocam ben isim fiilleri bilmiyorum. Ekler mekler hiç yok bende, sıfırım ben, hiçbir şey hatırlamıyorum. Az önceki taktik. Cümlenin tamamına sordum ne zaman nasıl diye, cevap var mı? Yok. Bu cümlede zarf fiil yok. Bitti. Ama cümle şöyle olsa, bakın cümleyi bu sefer de şöyle karşınıza getirsem. Desem ki bizimle, bakın dikkat, bizimle hiç konuşmadan gitti diyor. Bizimle hiç konuşmadan gitti. Gitti bizim yüklemimiz. Yüklemi kapattım. Yüklemde ne yapmıyoruz? Fiilimsi aramıyoruz. Yüklemi kapattım. Şimdi cümleye doğru yürüyorum. Madan medeni gördüm. Nasıl gitmiş? Hiç konuşmadan gitti. Nasıl gitti ya? Hiç konuşmadan gitti adam. Geldi. Hiç zerre kadar konuşmadan gitti. Şimdi oldu işte. Madan meden nasıl ya da ne zamana cevap veriyor. O zaman çok net bir zarf fiil örneğidir. Kasmanıza gerek yok. Arkamıza şöyle bir yaslanalım. Ben de örnekleri bir artırayım bakalım. Neler olacak? Çok iyi başladık. Zor başlayıp ufak ufak kolaya gittik. Onu da söylemekte, göstermekte fayda var. Evet, yine tertemiz bir sayfayla karşınızdayım. Bakın dikkat, bu sefer pembeyle gidiyoruz. Diyor ki Tam da diyor, tam da bu konu üzerindeyken, bu konu üzerindeyken uyuma. Ekrana dön, ekrana dön, uyuyorsun. Tam da bu konu üzerindeyken geldi. Vallahi tam da biz bu konuyu konuşuyorduk. Bu konunun üzerindeydik. Bir anda çat kapı geldi. Şimdi başlıyoruz. Cümleye bakıyorsunuz. Öncelikle geldi bizim yüklemimiz. Buna bir çarpı koyuyoruz. Yüklemde fiilimsi aranmaz. Yüklemi kapatıyoruz. Cümleye hops yürüyoruz hocam. Tam da bu konu tamam üzerinde. Hah, ben burada ken'i gördüm. Zarf fiil olma ihtimali var mı? Yok hocam. Ey vatandaş. Oradaki ken'in zarf fiil olma ihtimali %0. Nasıl hocam? Az önce Kenyalı Asiye dediniz, ken dediniz, orada söylediniz. Evet söyledim ama ne dedim? Zarf fiil, isim fiil ya da sıfat fiil fark etmez. Mutlaka fiile gelip onu zarf, sıfat, isim vesaire yapacak. Yahu ken kelimesini aldım. Hemen öncesine bakıyorum. Üzerinde. Üzerinde kelimesi isim mi fiil mi? Makmek alıyor mu? Üzerinde mek. Almıyor. İsim abi o zaman. İsme gelen bu ek zarf fiil değildir. Bu cümlede zarf fiil yoktur. Bitmiştir. Bu kadar. Bunlar çok önemli detaylar. Hadi bir örnek daha gelsin mi? Hadi gelsin hocam. Ben bu ken'i tam yani örnekte mi görsem hocam? Yani bir türlü aklıma yatmadı. Ken'i nerede biz zarf fiil kabul edeceğiz? Bakın dikkat. Yazarken, hatta yazarken de bile şöyle bir şey olabilir. Hani o yazardı bir zamanlar. Yazarken, işte yönetmenken olursa bile zarf fiil olmaz mesela. Ama kitabını yazarken olur. İsterseniz hiç ikinci bir anlama gelmeyecek şekilde kullanalım. Gayet net olsun. Örnek iyice netleşsin. Az önceki gibi bizi yerden yere vurmasın hocam. Diyor ki mesela ip atlarken. Heh, şimdi oldu. İp atlarken ayağını burktu desem. İp atlarken ayağını burktu. Dikkat. Atlarken ken'i gördüm. Atlamak fiili var öncesinde. Hah, şimdi oldu. Ken fiile gelmiş. O zaman buradaki net bir şekilde zarf fiildir. Zaten ne zaman diye sorduğumda da ip atlarken cevabını alıyorum. Bakın yukarıdaki soruda da aslında yukarıdaki cümlede de ne zamanı soruyorum ama bir kere isme gelmiş, fiile bile gelmemiş. Ya bir fiile gelsin. Önce bir kuralı yerine getirsin, sonra bakalım ne zaman nasıl acaba zarf fiil mi diye. Çünkü ne zamanı yukarıda da soruyorsun ve oluyor. Ne zaman bu konu ama isme gelmiş. Bir kere orada ek hiç yok. Yani zarf fiil eki hiç yok. Bırak ne zaman nasılı ek yok. Ek çok önemliydi. Peki hocam atlarken atlamak fiildi. Bu da zarf fiildi. Mesela diyor ki yanımızdan ya da kısaca çok uzatmayayım köyden diyeyim ya, hadi köyden olsun. Köyden ayrılalı bir gün oldu desem, cümle bu olsa. Bir gün oldu. Ne zaman hocam? Ne zaman bir gün olmuş? Köyden ayrılalı. Alı eli bir zarf fiil mi? Evet hocam. Gayet net bir zarf fiildir. Ne diyor mesela? Adam. Haydi cevaplar gelsin hocam. Adam Durmaksızın çok çok önemli. Adam durmaksızın konuşuyordu diyor. Haydi uyan, ekrana dön lütfen, dalıyorsun. Maksızın meksizin zarf fiilin ta kendisidir. Hiç affetmeyin arkadaşlar. Diyor ki kitabı bırakıp aman dikkat odasına çekildi desem, cümle bu olsa odasına çekildi. Eyvallah. Ne zaman? Kitabı bırakıp ıp ip up üp. Fark etmez hocam. Saniyesinde zarf fiildir. Bakın bunlar tehlike yaratmıyor. Alı eliler, işte ne bileyim maksızın meksizinler, işte ıp ipler, hatta gelerek giderek, arakarekler değil mi? Gayet net arkadaşlar. Mesela diyor ki haydi renk bu sefer yeşil olsun. Bize geldiğinde, bize, haydi uyan lütfen uyuma. Bize geldiğinde saat 15'ti desem. 15'ti ama dikkat. Bize geldiğinde saat 15'ti. Ne zaman saat 15'miş? Bize geldiğinde, dığında diğinde ne zamana, nasıla cevap verdi. Zarf fiil gayet net arkadaşlar. Zarf fiil olsun, sıfat fiil, isim fiil olsun fark etmez. Mutlaka fiil kök ya da gövdesine gelecek. Kesinlikle fiile. Ama bugün her halini gördük. Düşebileceğimiz her halini gördük. Çok zor başladık. Kolaya doğru gittik. Şu anda en kolay örneklerini görmüş olduk. İçiniz rahat olsun. Yarın isim fiili konuşacağız. Sonra da fiilimsiyle ilgili bir karma soru çözümü yapacağız. LGS formatı sorularla. O zaman abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.